Şu makine şuraya getir kızım önce. Evet, bu Beko e, üç bin beş yüz üç P Y bulaşık makinamız. iki bin iki yılında aldık. on dokuz yıl sonra ilk arızasını verdi. Şuraya yaklaştırır mısın? Evet, arızası da bu. Deterjan kapağının şu parçası tırnağı kırıldı yani. Ee, yaklaşık yirmi bir, yirmi yıl oluyor. Kaç? on dokuz yıl. on dokuz yıl sonra ilk arızasını verdi. Gitti gidiyordan aldık. Ee, satıcı arkadaş çok yardımcı oldu. Ben bu modele uyarım diye. Çünkü eski bir makine. Kolay kolay bulunacak bir şey değil. Sağ olsun ilgisini esirgemedi. Dedi uyan bir model gönderebilirim dedi. E, videonun açıklama bölümünde de e, satıcının linkini paylaşacağım. Tabi uyarsa benden de beş yıldızı hak ediyor demektir. Parçamız bu. Evet, ürün bu. Ha, üstte cam olan demişti. Şurayı kastediyor demek ki. Şu şekilde takılacak anlaşılan durumu. Ki bakalım şöyle ölçüleri uyuyor mu? Uyuyor gibi duruyor. Evet, bunu takmayı deneyeceğiz. Taktıktan sonra tekrar bir videosunu daha çekerim çalışıp çalışmadığına dair. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Evet, on dokuz yıllık makinamız. Şimdiki makineler de böyle sağlam mı bilmiyorum. Ha, bu arada parçayı gitti gidiyordan aldım. doksan lira fiyatta aldım. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Bu kadar.